Kıdemli pilot soy ve kıdemli pilot dökümcü olarak 1'e 20 olarak 10'a 3 bildiriyoruz. Akabinde hava şartları
Bu Supra sevdası ya.
Anlamadım ben de.
Operatör hatta mısın?
Operatör dinlemede devam edin.
1'e 21 departman sniper bakışı istiyor.
İzniniz verildi. Yavaş bozok yavaş, arkandan gelen. Oğlum dur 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 adamlar. Lan dur lan.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun sen, nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum?
Oğlum kaza yapıyordun herife orada. Allah'ım haydi devam et.
Hiçbir şey yapmadım bu arada hemen. Vallahi bir şey yok.
Ameline Yok bir şey yok da arkamızdan vuruyordu neredeyse. Yan aynadan bakıyorum, görmedin mi orada döndün ya.
2753, kod 7 sonu kod 4
He, ben vallahi hiçbir şey görmedim.
Aa, Leyla.
Hayır Leyla değil, vallahi bir şey görmedim.
Yok şey yerel değildi bu arada.
Ha, normal mi?
O yüzden, evet o yüzden dedim. Geliyorlar arkadan.
Yiyeceğim tahttan ama ha.
Tom 82 Pillbox Hill'de mavi renkli bir Supra ile 11.71 durumundayız. GPS kodum 166. Araç Pillbox Hill'den kuzeydoğuya doğru ilerliyor. Tekrar ediyorum, öncü birimin GPS kodu 166.
Hemen ben mi kötüyüm acaba?
Arkamızdan bir başka Supra daha geliyor. Acil destek talebimiz var.
Yönelttim ben.
Olumlu yönelin.
Önce GPS lütfen.
166. Araç Pillbox Hill'den güneye doğru ilerliyor. Sola dönüş yaptı, güneydoğuya doğru ilerliyor.
Görüşümüz var, arkanızdan da araç geliyor.
Arkadaki araç için destek talebimiz var. Ayrı bir ekip onu durdursun.
2753 arkadaki araç görüşümde. GPS kodum 127.
Mary mi dedi o?
Evet.
Mary ile 11.71'e giriliyor mu artık?
Arkadaki aracın neonları açık şekilde gidiyor.
Giriliyor, giriliyor. Diyeceğim artık. Yerlilerle artık var ya, kanlı bıçaklı olacağım ha.
11.71'e cruiser ekip desteğe ihtiyacımız var.
Müsait tüm cruiser ekipler 11.71'e yönel.
Aracı görüşümüz devam ediyor hastane yolunda.
Tom 82 kaza yaptık.
Hastane önünden devam ediyor. Sola dönüş yaptı.
2753 takibe devam ediyor. Şu an görüşümde Strawberry bölgesi düz bir şekilde seyrediyor.
Gitmemiz lazım, gitmemiz.
Lan dur oğlum lan.
Yardım lazım bizimkilere.
Tamam lazım da.
Alt tarafı Kaşına şey yaptılar alt tarafı.
Taklak ettin amına koyayım. Haydi.
Şu an tekrar köprünün altında.
Haydi arkadaşlar görüşürüz.
Ya benim araba kaldı. Neyse Bünyamin'e bak. Ama benim telefon lazım, telefon.
Telefonu dur sikeceğim, bizimkiler vuruluyor bu telefon diyor ya.
Görüşünüz var mı?
Arabayı değiştir.
Anlaşıldı. Raylardan devam ediyorlar. Kenardan çıktılar.
Teğmen Tarkanoğlu kaza sonrası tekrardan hatta GPS alalım destek talebini.
Efendim 182 Air'in GPS'i çok uzun süredir iki Supra ile takibimiz devam ediyor. Acil tom ihtiyacımız var.
Kaç dedi? GPS'e 150.
Bilmiyorum, duymadım vallahi Teğmen.
Takip devam ediyor. Pillbox Hill Kuzeydoğu GPS 182. Araçlar Girdiler.
Aha inmiyorum ya ben de.
Görüşümüz yok.
Haydi.
Otoparka girebilirler.
<laughs> Otogar. Tamam.
Tekrar var şu anda. Pillbox Hill Kuzey.
Allah Allah Allah.
Bas. Koskoca teğmenle kıdemli çavuş.
Kom 82 destek talebine kod 3 şeklinde öneriyor.
Anlaşıldı. Şu anda köprü altından devam ediyorlar. Mülayim Mekaniğin yanından geçtiler. Araç parçalama yolundalar. Araçlar sıklıkla Grove City'nin içinden geçiyorlar, bilginiz olsun. Forum ve Grove City arasında geziyorlar sürekli. Supra ile görüşümüz var. Maze Bank Kuzeydoğu.
Operatör konuşuyor. Müsait tüm birimler 11.71 talebine yönelsinler.
Şu anda Strawberry Kuzeydoğu, tahmini çıkış lojman önü. Sola dönüş yaptı. Galeri yolundalar. Sağa dönüş yaptılar. Devam ediyor. Sola dönüş yaptılar tekrar. Pillbox Kuzey. 182 Air'ın GPS'i.
Öncü birimin GPS kodu 166. Tekrar ediyorum 166.
Pillbox Kuzeydoğu devam ediyor araçlar. Üst yola çıkıyorlar. Pillbox Hill batı. Güneybatı, güneydoğu geri döndüler. Hala dikkatli ol.
Oha oha.
Arkadaşlar öncelikle kendi sağlığınıza dikkat edin lütfen. Vinewood
Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki?
İlerliyorlar. Yukarı çıkıyor. Tahmini çıkış rotası banka yolu. Dönüş yaptılar sola. Hevik batı. Sağa dönüş yapıyorlar. Banka önüne çıkıyorlar. Ara sokağa giriş yaptı. Bir tanesi, ikisi de ara sokağa giriş yaptı.
Operatör konuşuyor. 11.71 durumu yaklaşık ne zamandır devam ediyor?
Efendim?
40 geçede başladı efendim. 40 geçe başladı, 57 geçiyor şu anda.
Anlaşıldı. Benzin durumları sıkıntılı olabilir bilginize.
West Vinewood Batı. Olumlu, hiç durmadılar.
Air.
Hayır, ayrıldı.
Maviye geç Air.
Anlaşıldı. Mavi takip ediyoruz şu anda. Telsize devam edeyim mi?
Olumlu, devam edebilirsin.
Anlaşıldı. Önünüze çıktı şu an. İki araç da önünüzde. Biri yolda şu an. Mavi aracı takip ediyoruz. West Vinewood sağa dönüş yaptı.
Lincoln 93 paralelde.
İkisi de önünüzde birleştiler tekrar.
166 GPS kodu öncü birim. Ne güzel organize oluyorlar lan bu arada.
West Vinewood doğu yönünde ilerliyorlar şu anda bankanın olduğu caddede.
Çok tatlı buluştular.
Sağa dönüş yaptılar şu anda. Downtown Vinewood güney. Motel Mango'nun yanından hastaneye doğru yöneliyorlar. Hastane yolundalar şu anda. Hastane yolundan geçtiler. Galeri yoluna doğru ilerliyorlar. Sola dönüş yaptılar. PD yönündeler. Tekrar sağa dönüş yaptılar. Legend Square güney. PD yönüne doğru ilerliyorlar. Araçlar PD yönünden geçiş yaptılar. Ara sokağa giriş yaptı beyaz. Lacivert de yandan ilerliyor. İkisi de tekrar aynı yönde.
Air lacivert ol.
Tom arkanda lacivert, dikkatli ol.
Olumlu olumlu bilgimiz var.
Anlaşıldı. Ara sokağa arkanızdan giriş yaptılar. Araçları görüşüm devam ediyor. Mission Row Güneydoğu. Sola dönüş yaptılar. Mission Row Kuzeydoğu. Araçlara devam ediyor 11.71. Texas batı. Lacivert aracı görüşüm yok şu anda. Beyazı takip ediyoruz. Şu anda Pillbox Hill doğu sağa dönüş yaptı araç.
Mavi Supra'yı kayıp mı ettin Air?
Tekrar birleşiyorlar. Arkanızda efendim, arkanızda şu anda.
Anlaşıldı.
Bilinçli bir şekilde sürekli etrafımızda dolaşıyorlar. Bilinçli takip ettiriyorlar, bilginiz olsun.
Bunların derdi ne ya?
Davis bölgesi güneydeler şu anda. Son birimi tekrar ediyorum. Dikkatli olun, arkanızdalar şu anda.
Bizim cruiser yok mu hiç?
Davis kuzeybatı.
Var var. O da onun arkasında.
Sola dönüş yaptı. Tekrar sol dönüş yaptı.
Arkamızda da biri var ya.
Davis güneybatı. Strawberry güneybatı. Devam ediyor araç.
Efendim buraya 5. ya da 6. geliş aracı, bilginiz olsun. Davis kuzey. Buradan Grove'a doğru yönleniyorlar her seferinde. Lacivert ayrıldı.
Operatör konuşuyor. Air, ikisi de ayrıldığında sen sürekli mavide kal. Biz beyaz yeşilliği kovalıyoruz bilgine.
Anlaşıldı efendim. Şu an yöneliyoruz. Maviye görüşümüz var. Davis Güneydoğu.
Film 57 mavinin peşinde.
Rancho Doğu şu anda.
Biz bunun benzinini bitiririz ya. Bayağıdır kaçıyor bu çünkü.
Sola dönüş yaptı.
Evet evet.
Olası bir benzin bitme durumunda Grove'a girerse giriş yapıyoruz arkadaşlar bilginize Air desteğiyle beraber.
Nereye gidiyorsun?
Anlaşıldı. La Mesa Batı şu anda lacivert araç. La Mesa Kuzeybatı ilerliyor. Davis Kuzeybatı araca görüşümüz var. Köprü altına giriş yapıyor. Yer ekibi dikkatli ol, görüşümüz yok şu an. Geçti, devam ediyor. Sola dönüş yaptı.
Lincoln 93 ikinci birim olarak takipte.
Sağa dönüş yaptı, ara sokak. Araca şu an görüşümüz var altımızda. Filbaksil Güneydoğu. Filbaksil Güney. Görüşüm var. Filbaksil Güney.
Nereye gidiyorsun amına?
Strawberry Güneydoğu araç ilerliyor şu anda. Son birim ne durumdasınız?
Hala takipteyiz. GPS kodumuz 166, tekrar ediyorum.
Anlaşıldı. Rancho Güneydoğu. Sola dönüş yaptılar. Cypress Flat Doğu.
Allah Allah. Oh diyor ya açmışlar.
La Mesa Kuzey yönünde ilerliyor. Araca görüşümüz var. Şu an La Mesa Kuzey. Yer ekibi hızlı ol lütfen, yaklaşmaya çalış. Köprü altına giriş yaptı. Sola döndü. Kanala giriyor olabilir. Şu an görüşüm yok. Yer ekibi hızlı. Bu köprünün altından sola dönüş yaptı. Araca görüşüm yok. Kişi kanala giriş yaptı. Kanaldan devam ediyor. Şu anda La Mesa Güneybatı.
Tom 82 1171 durumu beyaz Supra ile hala devam ediyor.
Şu an kanaldalar.
Davis bölgesi güneybatıda ilerliyor bilginize.
La Mesa Kuzeydoğu. GPS 182 araç altımızda durmuş vaziyette şu anda. Kanala girin lütfen.
Silahsız inmeyin.
Air'dayız efendim şu anda.
Araç üstünde.
Yer ekibi bekliyoruz.
Cruiser ekip için evet.
Araç şu an kanalda.
Bozok.
Uyarı atış iznimiz var mı?
Olumlu.
Anlaşıldı. Lacivert araca uyarı atışı sağlıyor.
Tom 82 kod 99 yaşıyor şu an.
Anlaşıldı. Lacivert araç şu anda köprü altında.
Lincoln 93 taramaları yapıyor.
Geri çıkıyor olabilir. Aynen geri çıkıyor araç yola. Yola çıktı şu an.
Oo.
La Mesa Doğu şu anda araç tren yollarında.
Beyaz. Beyaz Supra'ya görüş var mı Eğil?
Olumsuz, laciverti kovalamaya çalışıyoruz fakat çok garip bir yere girdi.
Teğmen.
GPS kodu kaçta?
Ben iyiyim.
182.
Aa, uf. Gerçekten. Nereye gitti Teğmen?
Operatör konuşuyor. Cruiser. Beyaz Supra'ya görüşün var mı?
Olumsuz.
Buradan sağa doğru dönmüştü.
Of ya. Of ya.
Ne oldu? Başın mı bir döndü?
Eğri konuşuyor.
Ya hep oluyor.
Lacivert araca görüşümüzü kaybettik şu anda.
Of.
Anlaşıldı. Çevreyi kod 2 şeklinde tarayın.
Sikeceğim ya.
Herhangi bir olumsuzluk bulamazsanız kod 4 durumuna geçiş sağlayabilirsiniz.
Anlaşıldı, kontrol sağlıyoruz.
İyi bari crash yememiş. Şaşırdım.
Of.
Sıkıntı yapma oğlum, olur öyle şeyler.
Ya hep oluyor Teğmen ya. Artık gerçekten artık moral moral hiçbir şey kalmadı ya.
Yapacak bir şey yok. Benim de bu ara bir böyle bazen...
Bu değil mi?
Yok.
Başka mı bu?
Yok bu değil. Bazen böyle bir tansiyonum anlık bir düşüyor gibi oluyor. Böyle bir gözüme kal geliveriyor. Özellikle buralarda, buradan öbür tarafa giderken falan.
Yer ekibi olduğu gibi tara orayı.
Ya ben anlamıyorum. Bu adamlara niye olmuyor kaçarken?
Oradan bizim yönümüze doğru geldiler ama bulamadık.
Bir bok olmuyor amına koyayım. Hep
Oluyor oluyor.
Anlaşıldılar.
ben yakalarken bir sik olmuyor adamlara
Onlara da oluyor galiba.
Anlaşıldı.
ya.
Olumsuz, görüşümüzü kaybettik.
O yerli araç.